Merhaba, ben diş hekimi Sibel Eren. İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi iki bin üç yılı mezunuyum. Bir senedir Kolan Hastanesi bünyesinde çalışmaktayım. Eksik e, diş durumlarında hastalarımız görüntü olarak veya konuşma olarak, fonksiyon olarak yemek yiyemedikleri için bize başvuruyorlar. Genelde tek diş veya e, çok sayıda dişler veya tamamen dişsiz ağızlar bize geliyor. Hastalarımız implant tedavisinin ağrılı olup olmadığını, ne kadar sürede tamamlandığını merak ediyorlar. İmplant tedavisi uygun anestezi uygulanarak kısa sürede uygulanan bir tedavidir. Hastanın ağız yapısı, kemik yapısı bu süreçte çok önem arz ediyor. İşte implant tedavisi uygulanmadan gerekli tetkikler yapılıyor, röntgenler, tomografiler çekiliyor. İncelemesi yapılıp ona göre planlama yapılıp implant uygulaması kısa sürede yapılıyor. İmplant uygulandıktan sonra üç ay veya dört ay kemik yapısına göre bir bekleme süresi var. O süre içinde hastalarımız ağız hijyenine dikkat ederek bekliyorlar. üç ay veya dört aylık süre sonunda üst yapı aşamasına geçiyoruz. Onlar da bir hafta veya on günlük süreç içinde devam ediyor.